Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere kabızlık için doğal 13 ayrı tavsiyede bulunacağım. Çok faydalı olacağını düşündüğüm bu bilgiler ve bazı tablolarla da bu sunumumu destekleyeceğim. Onlara da ekranı durdurup notlar alarak bakabilirsiniz. Bu şekilde bu videomda ilerlemek istiyorum. Şimdi başlıyorum. Daha fazla su içmek ve lifli gıdalar tüketmek gibi çeşitli ev tedavileri kabızlığın tedavisine yardımcı olabilir. Eğer doğal destekler yardımcı olmazsa reçetesiz ve reçeteli ilgili uzman doktorun yazdığı ilaçlar da bu konuyla ilgili mevcuttur. İnsanların yedikleri veya kaçındıkları yiyecekler, yaşam tarzı seçimleri, aldıkları ilaçlar veya sahip oldukları tıbbi durumlar nedeniyle kabızlık yaşayabilirler. Birçoğu için kronik kabızlığın nedeni bilinmiyor. Buna idiopatik kabızlık da deniyor. Şiddetli kabızlık ise bağırsak hareketlerinin daha az olması veya hiç olmaması anlamına gelebilir. Kabız olunduğunda ayrıca rektal kanama, gaz çıkaramama, kusma, ateş ve sırt ağrısı gibi ciddi sorunlar da yaşayabilirsiniz. Daha önceki videomda da bahsettim. Kabızlık ayrıca prostat büyümesindeki etkileri de artırır. Kabızlık belirtileri olarak haftada 3'ten az bağırsak hareketi, sert kuru dışkı, dışkı geçerken zorluk veya ağrı, tüm dışkının geçmediği hissi gibi belirtiler söylenebilir. Kabızlığın zihinsel sağlığın yanı sıra yaşam kalitesi üzerinde de ciddi olumsuz etkileri olabilir. İyi haber, kabızlığın tedavisine yardımcı olacak birçok doğal yol vardır. Şimdi bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Bunları size 13 madde halinde derledim. İlki, daha fazla su için. Düzenli olarak susuz kalmak kişinin kabız olmasına neden olabilir. Bunu önlemek için yeterli su içmek, susuz kalmamak önemlidir. Susuzluğu gidermede yalnız gazlı içecekler ya da katkılı meyve suları, şunlar, çay, kahve gibi unsurlar denenmeyecek. Normal sudan bahsediyorum. İkincisi, daha fazla lif tüketin. Özellikle de çözünür, fermente edilemeyen lif tüketin. Bunun nedeni artan lif alımının bağırsak hareketlerinin hacmini ve tutarlılığını artırması ve bunların geçişini kolaylaştırmasıdır. Pek çok farklı diyet lifi vardır. Ancak genel olarak bunlar iki kategoriye ayrılır. Çözünmeyen lifler ve çözünür lifler. Belki de bunu ilk defa benden duyuyor olabilirsiniz. Buğday kepeğinde, sebzelerde ve tam tahıllarda bulunan çözünmeyen Lifler dışkıya hacim kazandırır ve sindirim sisteminden daha hızlı ve kolay geçmelerine yardımcı olabilir. Yulaf kepeği, arpa, fındık, tohum, fasulye, mercimek ve bezelyenin yanı sıra bazı meyve ve sebzelerde bulunan çözünebilir lifler suyu emer ve dışkıyı yumuşatan ve kıvamını artıran jel benzeri bir macun oluşturur. Böyle örneklerle de bu ikisini size anlatmış oldum. Psyllium adı verilen bir bitkiden elde edilen ürün gibi fermente edilemeyen çözünür lifler kabızlığı tedavi etmek için en iyi seçimdir. 2020 tarihli bir incelemede psylliumun kabızlık için çözünmeyen buğday kepeğinden 3-4 kat daha etkili olduğunu buldu. Bazı fermente edilebilir, çözünebilir lifler bağırsaktaki bakteriler tarafından fermente edildikleri için kabızlığın tedavisinde de etkisiz olabiliyor. Su tutma kapasitelerini kaybederler. Kabızlığı önlemek için insanlar çözünür ve çözünmeyen liflerin bir karışımını tüketmeyi hedeflemelidirler bu nedenle. Günlük önerilen toplam lif alımı kadınlar için 25 gram, erkekler için 40 gram olarak söylenebilir. Üçüncüsü, daha fazla egzersiz yapın. Çeşitli araştırma çalışmaları egzersizin kabızlık belirtilerini iyileştirmeye yardımcı olabileceğini bildirmiştir. Araştırmalar hareketsiz yaşam tarzını artan kabızlık riskiyle ilişkilendiriyorlar. Böyle sonuçlar görüyorlar. Bu nedenle bazı sağlık uzmanları dışkıyı hareket ettirmek için egzersizin artırılmasını önermektedir. İrritabl bağırsak sendromlu kişilerde, İBS'li kişilerde orta düzeyde egzersiz, hızlı yürüyüş gibi sindirim rahatsızlıklarını ve yaşam kalitesini iyileştirebilir. Bununla birlikte şiddetli egzersiz, çok koşmadan bahsediyorum, bazıları için belirtileri daha da kötüleştirebilir. Yardımcı olup olmadığını görmek için düzenli yürüyüşler yapmak, yüzmek, bisiklete binmek gibi hafif egzersizleri ama düzenli bir şekilde yapmak şartıyla kabızlık için faydalı olacaktır. Dördüncü maddemiz kahve. Özellikle kafeinli kahve için bu pozitif bir etki yapmak üzere bilimsel olarak ispatlanmıştır. Kahvenin çok abartmamak üzere günde bir iki fincan şekersiz sade kahvenin faydası vardır. Bazı kişilerde kahve tüketmek tuvalete gitme dürtüsünü artırabilmektedir. Bunun nedeni kahvenin sindirim sistemindeki kasları uyarmasıdır. Yani buna peristaltizmi artırması sebebiyle. Kahve aynı zamanda bağırsak hareketinin dengesini iyileştirerek kabızlığı önlemeye de yardımcı olan az miktarda çözünebilir lif de içermektedir. Bununla birlikte kafeinin bağırsakları uyarıcı özelliği İBS'li kişilerde daha güçlü olabilir. Eğer İBS'niz varsa kafeinden uzak durmalısınız.
Beşincisi, bitkisel bir müsil olan sinameki alınması tavsiye edilir. Sinameki kabızlığın tedavisine yardımcı, popüler, güvenli, etkili bir bitkisel müsildir. Sinameki bağırsaktaki sinirleri uyaran, bağırsak hareketlerini hızlandırmaya yardımcı olan glikozitler adı verilen bitki bileşikleri içerir. Doktorlar genellikle sinameki hamile olan veya emziren hanımlara, ayrıca iltihaplı bağırsak hastalığı gibi belirli sağlık sorunları olan kişilere önermemektedir. Bu konuda önemlidir. Bunu dikkate alınız. Altıncısı, probiyotik içeren yiyecekler tüketmeniz veya probiyotik takviyeleri almanız önemlidir. Probiyotikler bağırsaklarda doğal olarak bulunan canlı faydalı bakterilerdir. Bifidobakteriler ve Lactobacillus bunlara örnektir. İnsanlar probiyotik içeren gıdalar tüketerek de kabızlığı önleyebilirler. Kronik kabızlığı olan bazı kişilerin bağırsaklarında bakteri dengesizliği vardır. Daha fazla probiyotikli gıda tüketmek bu dengeyi iyileştirmeye ve kabızlığı önlemeye yardımcı olabilir. 2019 tarihli bir incelemede 2 hafta boyunca probiyotik almanın kabızlığın tedavisine, dışkı sıklığının ve dışkı tutarlılığının artmasına yardımcı olabileceğini buldu. Ayrıca kısa zincirli yağ asitleri, bu K, Z, L, A baş harfleriyle de yazabiliyoruz. Bunlar kaynakları lif içeriği olan meyveler, sebzeler, tahıllar, oligosakkarit ve dirençli nişastalar olan ürünler olarak özetleyebiliriz. Bu kısa zincirli yağ asitleri üretimi kabızlığın tedavisinde yardımcı olan bir durumdur. Bunlar bağırsak hareketlerini iyileştirerek dışkı çıkarmayı kolaylaştırabilir. Bunların kaynakları enginar, soğan, sarımsak, pırasa, kayısı, elma, portakal, havuç, baklagiller, çavdar gibi örnekler verebiliriz. Ayrıca probiyotikli beslenmenin devamı için prebiyotik gıdaların da tüketilmesi önemlidir. Mesela buna bir örnek lahana turşusu verilebilir. Yedinci maddemiz reçetesiz veya reçeteli müsil ilaçları. Bu ilaçları mutlaka doktor seçecektir. Farklı türlerin farklı etki yöntem mekanizmaları vardır. Ancak hepsi kabızlık için etkilidir. Hacim artırıcı maddeler vardır mesela. Bunlar dışkıdaki su içeriğini artıran lif bazlı müsillerdir. İşte dışkı yumuşatıcılar vardır. Bunlar dışkıyı yumuşatmak ve bağırsaktan geçişi kolaylaştırmak için çeşitli yağlar içerir. Ya da uyarıcı laksatifler var. Bunlar bağırsak hareketlerini artırmak için bağırsaktaki sinirleri uyarırlar mesela. Ozmotik laksatifler var. Bunlar çevredeki dokulardan sindirim sistemine su çekerek dışkıyı yumuşatırlar. Bunların hepsiyle ilgili birazdan ekrana tablo olarak hem gruplar hem ilaç adları gelecek. Bunları size ekranda tutacağım. Not olarak alırsanız bilgi olarak sevinirim. Sekizincisi düşük FODMAP diyeti denen bir diyet var. Bunun denenebilir. Kabızlık İBS'nin bir belirtisi olabilir. Düşük FODMAP diyeti İBS tedavisine yardımcı olan ve İBS ile ilişkili kabızlığın hafifleten bir eliminasyon diyetidir. FODMAP diyetinde fermente edilebilir oligosakkaritler, disakkaritler, monosakkaritler ve poliolleri içeren besinler bulunur. Bunların kelime izahlarını size yanlarda iletmiş olacağım. O yüzden biraz yabancı gelebilir. Endişe etmeyin. Kabızlığın baskın olduğu İBS'li kişilerde düşük FODMAP diyeti tek başına çoğu zaman yeterli olmaz. Bu tür kişilerin sıkıntılardan kurtulmak için muhtemelen yeterli su ve lif almak gibi diyetlerin diğer yönlerine dikkat etmeleri gerekecektir. Şimdi de size FODMAP'la ilgili tabloyu ekrana getireceğim. O konuyu da inceledikten sonra konuşmama devam edeceğim. Dokuzuncu maddemiz glikomannan takviyesi almak. Glikomannan, konyak bitkisinin köklerinden elde edilen bir tür çözünür liftir. Bazı araştırmalar kabızlığa karşı etkili olduğunu öne sürüyor. Bağırsak hareketlerini iyileştirmenin yanı sıra glikomannan bağırsaktaki iyi bakterilerin dengesini iyileştirmek için iyi bir prebiyotik görevi de görmektedir. Yani prebiyotik demek probiyotikleri besleyen yiyecek demektir. Çünkü probiyotiklerin de beslenip canlı kalması lazım. Onun için probiyotik almakla konu bitmiyor. Prebiyotik alarak da bunları beslememiz gerekmektedir. Bu glikomannan takviyeleri de bulunmaktadır. Onunla ilgili görseli de yanda görmektesiniz. 10. maddemiz prebiyotik gıdalar tüketin. Biraz önce bahsetmiştim.
Bunlar sindirilemeyen karbonhidrat liflerdir. Prebiyotikler arasında oligosakkarit ve inülin söylenebilir. Diyet lifleri dışkının kıvamını ve hacmini iyileştirerek kabızlığı azaltsa da prebiyotikler sindirim sağlığını iyileştirerek etkilerini gösterirler daha çok. Prebiyotik lifler bağırsaktaki faydalı bakterileri de biraz önce söylediğim gibi besleyerek sağlıklı kalmalarını sağlarlar ve sayılarının artmasını, sizin de bağırsak sağlığınızın iyileşmesini sağlarlar. Aslında bazı prebiyotikler bağırsak hareketlerinin sıklığını artırmanın yanı sıra dışkıları daha yumuşak hale getirmeye de yardımcı olurlar. Bunlara örnek olarak enginar, sarımsak, soğan, muz, pırasa, nohut verilebilir. Ancak sarımsak ve soğan düşük FODMAP diyetine dahil edilmez. Çünkü bu gıdalar İBS'li kişilerde belirtileri tetikleyebilir. O İBS'li hastalarda soğan sarımsak konusu önemli. 11. maddemiz magnezyum sitrat. Bunu almak gerekiyor. Magnezyum sitrat kabızlığa karşı popüler bir mineraldir. Orta miktarda bu magnezyum sitrat takviyesini almak kabızın hafifletilmesine yardımcı olabilir. Orta miktarda tabirini açıyorum. Yani günlük bir tane almanız sizin için yeterlidir magnezyum sitrattan. 12.si kuru erik tüketilmesi. Kuru erik doğal bir ürün olarak genellikle erik suyu özellikle kabızlığa karşı bir doğal çare olarak söylenebilir. Kuru erik içerdiği lifin yanı sıra sorbitol içerir. Bu müsil etkisi olan bir şeker alkolüdür. Bazı çalışmalar kuru eriklerin psilyum gibi liflerden daha etkili olduğunu bile göstermektedir. 13.sü süt ürünlerinden uzak durmayı denemelisiniz. Özellikle inek sütü. Bu konuyla ilgili videolarım var. Ekranda görselleri var. Bunları izleyebilirsiniz. Bu ürünler bağırsak hareketleri üzerinde negatif etki yapabilirler. Bu sebeple de kabızlık oluşturabilirler. Buna inek sütü proteinlerine karşı intoleransı olan çocuklar ve laktoz intoleransı olan yetişkinler de dahildir. Bu konuyu da size hatırlatmak istedim. Evet sayın izleyicilerim, bu videoda da sizlere kabızlığın tedavisinde kullanılabilecek ve çeşitli yapacağımız yaşam hareketi değişiklikleriyle hem yiyecek anlamında neleri değiştirebiliriz, hem yaşam alışkanlıklarımızda neleri değiştirebiliriz, yetmezse ilgili doktorların önereceği ilaçlarla neleri kullanabiliriz gibi konularda çok detaylı bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Bu bilgilere dikkat ederseniz sizler için faydalı olacaktır. Eğer beğendiyseniz videoyu paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.